Evet, herkese merhabalar. Mevzu Derin'deyiz. Çok değerli bir konuğumuz var. Çağrı Sinci konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Valla bizi kırmayıp buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Çok sağ olun. Evet, ya bugün hem rap müziği konuşacağız. Kadıköy'de konuşacağız tabii ki de. Ee, ve tabii ki de Türkiye'deki güncel siyasal meseleleri de konuşacağız. Ee, ve e, yeni albümünüz çıktı. Yeni albümünüzü de konuşacağız. Ama bence şuradan başlayayım. Siz İngilizce öğretmenisiniz değil mi?
Evet.
Aslında mesleğiniz bu.
Asıl mesleğim müzisyenlik de bir dönem İngilizce öğretmenliği de yaptım. Evet, sekiz sene kadar.
Evet ya, biraz söyleşi programa girmeden önce tabii sizi tanıyorum, biliyoruz, dinliyoruz ama bir, bir bakayım dedim ne var ne yok vesaire. Genelde gazetecilerin de üstünde durduğu bir şey ya, çok iyi İngilizce bilmesine rağmen, İngilizce öğretmenliği yapmasına rağmen Türkçe rap ısrarı baktığım söyleşilerde hep ön plana çıkıyor.
Hı hı, hı hı.
Bir kez daha dinleyelim. Yani Türkçe rap, e, neden Türkçe rap? E, tabii ki de bunun çeşitli sebepleri vesaire vardır ama İngilizce biraz daha böyle küresel, daha farklı bir dünyaya girme olarak hep yorumlanıyor.
Hı hı.
Tabii buna katılır mısınız bilmem ama e, ama siz Türkçe rap'te de ısrar ediyorsunuz.
Katılıyorum kesinlikle.
Ama Türkiye'nin de bir kökeni var rap'in, Türkçe rap'inde.
Ya ısrar, ısrar etmekten ziyade şöyle, yani İngilizce Türkçe kadar iyi yazamam. Çünkü ben yazarken biraz daha böyle edebi e, bir duruş sergilemeye çalışıyorum. İngilizce biraz daha e, hafif, zayıf olduğum bir dil doğal olarak. Yani evet, sekiz sene öğretmenlik yaptım ama İngilizce öğretmeni olmak demek İngilizceyi çok iyi bilmekten ziyade öğretmeyi bilmek anlamına geliyor. Denesem yapar mıyım? Evet yaparım ama hiç denedim mi? Hayır, denemedim. Sadece bazen freestyle yapıyorum çok işte ne bileyim eğlenceli ortamlarda. Niyetim var, artık ikna oldum. Babam çok ısrar etti. İngilizce yap, İngilizce yap, İngilizce yap. O biraz daha ekonomik düşünüyor herhalde. <laughs> Ee, henüz bir öyle bir motivasyonum olmadı ama bir yere not aldım. Bir İngilizce albüm yapacağım. Baştan sona İngilizce olan bir albüm yapacağım diye umuyorum. Yapmayı planlıyorum.
Ama o ama tarihi vesaire belli değil ama gelecekteki planlarda.
Bir sırası var daha. Tabii tabii. Planlarımdan bir tanesi var. Yani Türkçe yapmaktaki bir ısrar doğru kelime değil. Bu aslında yapabildiğim şey. Ötekisi benim için bir meydan okuma olacağı için henüz sıra ona gelmedi diyeyim yani.
Evet, şimdi yeni bir albümünüz çıktı. Başkası yirmi dört Ocak'ta girdi.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Spotify'da da yayınlandı.
hı hı.
Birçok müzik platformunda olduğu gibi. E, dinleniyor da.
Dinleniyor evet.
Bayağı şeyi, beklentinizi karşıladı mı yoksa?
Çok üstünde şu anda.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Anlayamıyorum ben.
<laughs> Ama şey, biraz
Yani bu kadar dinleneceğini tahmin etmiyordum.
biraz rap müzik hani e, mesela ben lise dönemlerimi hatırlıyorum. Ben burada otuz dört yaşındayım.
Hı hı.
İşte iki bin dört iki bin beş o liseye ilk girdiğim yıllarda mesela Yeni Bosna'da oturuyorduk o zaman İstanbul'da, bilir misiniz bilmem ama bir e, hemen hemen her sınıfın bir tane rap müzik yapan elemanı vardı.
Vardı evet.
İşte, işte İsimler vardı, farklı işte kim ne derler ona işte kod isimleri vesaire vardı. Biz kendimizi var edebilmek için e, ben genel olarak müziğin her türlüsünü seven, dinleyen standart sıradan bir insanım. Kendimi orada var edebilmek için bir grubun içerisine girmiştim.
Rapçi oldun.
Söyleyemedim. <laughs> Bilmiyorum ama abiyle takılıyorum ben. Abinin yanında nereye gitse oraya gidiyorum. Bir yerden sonra hep böyle derler işte rap müzik, isyan ama başka bir şey vardı orada sanki. Yani isyanın da ötesinde kesinlikle
Yani şöyle bir kendini ifade etme daha ziyade isyan. İfade etmek istediğin şey isyansa kendini isyan ederek ifade ediyorsun. Ama asıl şey isyandan ziyade kendini ifade etme.
ifade etmek.
İçinden geçenleri duyurma. Her insanın ihtiyacı olan bir şey. Ki şu anki dönemde bu çok engellenen, kısıtlanan bir e, fenomen. Yani e, bu kadar albümün çok dinlenmesine şaşırmamın sebebi kötü bir albüm olması değil. Bunun sebebi şu an e, insanların, kitlenin ta- tercih ettiği tarzda bir albüm olmaması.
Tahmin ediyorum.
Yani senin o iki bin beşte dinlediğin müziklere daha yakın bir yerde olması. Bu demode olduğu anlamında mı? Bana kalırsa değil. Şimdi trend olanın birazcık dejenere olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü e, şimdi bu hip hop kültürünü bilen birisi için özgün olmak çok önemlidir. Yani bir breakdance kapışmasında eğer sen bir başka dansçının hareketini yaparsan diskalifiye olursun. Çaldın, bite derler ve hani kendi hareketinle bir şey yapman lazım. Biz kendi hareketimizde, kendi tarzımızda ısrar ettiğimiz için popüler kültürde çok karşılık almayan sanatçılarız. Benim gibi var. sekiz on tane sayabilirim. Ama hala bu ısrarda, yani ısrar dedin ya, ısrar aslında Türkçe yapmakta değil. Stili özgün olmayı, özgün stilde yapmakta bir ısrarım söz konusu. Buna rağmen bu kadar karşılık alması benim için çok tatmin edici bir şey.
Ama genel böyle bir çerçeveye baktığımızda siz toplumsal sorunlara duyarlı, toplumsal sorunları albümünüzde yaptığınız diğer parçalarda ön plana çıkaran, adaletsizliği, adaletsizliğe karşı sözünüzü söylediğiniz bir yerde de duruyorsunuz aslında ve bunun da karşılık bulması çok güzel ama
Evet, bunlar da hep kariyerim için kariyerim için hep eksi yazan şeyler aslında bakarsanız. Tabii benim maneviyatım için çok olumlu şeyler. Aslında temel çıkış noktası şu: ben o an ne hissediyorsam onu yazıyorum. Ve o an bu politik adaletsizliğe veya genel sosyal adaletsizliğe karşı bir rahatsızlığım varsa bunu söylemek zorundayım. Bunu saklayamam. Benim müzik yapma şeklime aykırı olur. Ama yani bir karşılığı var demek ki yaptığım işin. Bunun için çok memnunum. Çok mutluyum yani.
var var. Mesela ben şeyi hatırlıyorum. Bu iki bin yirmi üçteki e, Prometheus YouTube'a da yüklediğiniz e, parçada o yani neden onu örnek veriyorum?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü işte biz bu kayda girmeden bir süre önce tekrar Selçuk Kozağaçlı, tekrar Çağdaş Hukuk, Çağdaş Hukukçular Derneği Genel Başkanı, iki bin on yediden beri tutuklu. Ee, onun bir sözü vardı. Nuriye ve Semih'in açlık grevinde Ankara'da yaşamı anlattığı, adaletsizlikleri anlattığı bir konuşması vardı. Sizin şarkıda da zaten e, orada işte Selçuk Kozağaçlı'nın sözü vardı.
Yaşamak değil kutsal olan, onurlu bir yaşam kutsaldır diye beni çok etkileyen bir tabirdi.
Onurlu yaşamak. Evet. Tekrar dolaşıma girdi o konuşma.
Evet, çünkü o daha çok girer. Çünkü şu an duymak, duymamız gereken, tüm toplumun duyması gereken bir söz.
Ben de onu hep bir şarkımda e, kullanmak istiyordum. O şarkı denk geldi. O an öyle bir duygu yoğunluğu yaşadım. Sevgili Selçuk Kozağaçlı'nın o konuşmasını şarkının orta yerine koyup şarkıyı da ona ithaf ettim gibi oldu.
Evet, şimdi tekrardan o konuşma gündemde sanki, ama biz zaten bu konuşmayı e, sürekli aslında daha çok keşke, keşke duymasak.
Daha duy- keşke duymasak ama duyacağız gibi yani, evet.
Ama işte burada mesela o Prometheus bir, bir şeye de itiraz ya aynı zamanda. Dediğiniz gibi bu adaletsizliğe, bu toplumsal düzene karşı bir itiraz olarak mesela o da çok talep gördü.
Evet.
Şunu demek istiyorum. Yani günümüzde rap müziği yaparken tırnak içerisinde çok inanmam apolitik insan figürüne, yoktur bence. Ee, ama daha da politize e, olanın yaptığı bir müzik olarak e, görülüyor. Buna katılır mısınız? Yani doğası gereği bir politizelik var zaten.
Rap müzik mi?
Tabii tabii rap müzik.
Yani şöyle, e, bu konu üzerine ben çok düşündüm ve araştırdım. Yani rap müzik politik olmak zorunda mı diye. Yani benim aslında bir noktada sanata baktığım yerde tüm sanat politik bir e, sos taşımalı ama aslında rap müziğin çıkışı evet varoluşu sebebiyle gerçekten politik. Neden? Çünkü ayrımcılık gören insanların bir araya gelip yarattığı bir karşı kültür. Fakat bu demek değil ki illa rap yapıyorsak politik olacak. Zaten rap müziğin kendisi başlı başına politik bir duruş olduğu için ana akım eğlence e, kültürüne, ana akım eğlence anlayışına bir e, karşı duruş olarak ortaya çıktığı için genetiğinde bunu taşıyor. Fakat hesaba katılmayan şey ne oldu? Şu anda ana akım haline geldi rap müzik.
Evet.
Ve bu duygusunu kaybetmesi çok normal.
Peki mesela bu ana akım haline geldi ya, diğer e, mesela Türkiye denince akla gelenlerden bir işte Anadolu rock, pop müzik, şu an rap bunların önüne geçti. E, bunun sıkıntıları olur mu? Oluyor mudur ya da?
Yani iki farklı kulvara ayrıldı gibi benim baktığım yerden. Bir hala o hip hop kültürüne sahip olup bu işin ne olduğunu bilerek yapmaya çalışanlar var. Bir de konuyla hiçbir alakası olmayıp e, yani ticari ticari diyerek de sınırlandıramayız.
Ticari düşünüyorum.
Yani başka bir şey popüler olsa onu yapacak arkadaşlar var. Yani Vine çekiyorlardı. Vine popülerdi. O, onun popülerliği gitti falan. Ne bileyim direkt dansı popüler olsun. Direkt dansı yap. Yani burada e, rap sadece bir alt başlık o arkadaşların yaptığı işte.
Anladım.
Ve bununla ticari başarı da eklenince hem popülerlik hem şöhret hem servet bir arada alınca bu dejenerasyon onların umurlarında olmuyor anladığım kadarıyla. Ama şey de var, e, bu kültürü bilen, böyle kültür kültür diye bunu kutsallaştırmak için söylemiyorum. Sonuçta bu bir felsefi bir bütünlük. Buna hakim olan, bunu yaşayan, bunu içselleştirmiş olarak da bunu işi yapmaya devam eden çok arkadaşlarımız var. Yani topyekün rap dejenere oldu dersek onlara haksızlık etmiş oluruz. Ayrı iki kulvara ayrıldı diyelim ve bir tanesi sönmeye muhtaç gibi görünüyor benim baktığım yerden. Parlayan her şey söner bir noktada ama öteki taraf sanki dünyanın çekirdeği gibi yanmaya devam edip varoluşunu sürdürür diye okuyorum ben baktığım yerden.
Evet, şimdi Başkası albümü çıktı. Ee, size program öncesi de konuşurken yani Mesela Spotify'a girdiğimiz zaman sevdiğimiz bir sanatçıya giriyoruz. Çok single. Bu arada single'a karşı değilim, o ayrı bir şey de.
Hı hı, hı hı, hı.
Tek parçalık şarkıların yüklendiğini, işte o din koyuluyor. Bir anda beş milyon kişi onu dinliyor. Bir yıl sonra tekrardan tek şarkı. Albüm çıkarmak günümüz şartlarında da çok zor ve siz ger- gerçekten de şu an zor olan bir şey yaptınız.
Evet, albüm gerçekten çok zor.
Bir albüm çıkardınız. Yani bunun hem yani e, albüm öncesi bir, müthiş bir emek süreci var.
Hı hı.
Siz şimdi anlatırsınız, duygu süreci var, yazım süreci, teknik meseleler vesaire.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
E, neler biraz o zorluklardan konuşalım isterseniz. Zor bir şey çünkü görmediğim için söylüyorum şu an, az var.
Ee, son iki albüm ortak albümdü benim. Sasori diye bir daha e, otantik bir albüm ve sevgili dostum Farazi ile Zaman Sinekleri diye bir prodüktör M C albümü çıkarttık. Ortak albümler gene nispeten kolay benim açımdan. Çünkü sözü yazıyorum, kaydı alıyorum, yolluyorum. Ondan sonrasını diğer taraf hallediyor ama tamamen kendim solo olarak bir albüm yapmayalı çok uzun zaman olmuş baktığım zaman. Yani en son Karanlık albümünü yapmıştım. iki bin yirmi birde çıktı yanlış hatırlamıyorsam. dört sene olmuş. Ve aslında ben <coughs> pardon dört senedir bu albümü yapıyorum. Başkası albümünü. İçindeki şarkılardan Sadekar iki bin yirmi bir yılının şarkısı. Başka türlü Uçurum e, ve Falçata iki bin yirmi ikinin şarkıları. Yani aslında bu oturup hadi albüm yapayım deyip başlayıp yaptığım bir albüm değil. Ben bir süredir sürekli şarkı yapıyorum. İşte o duygu yoğunluklarını yaşadıkça, canım sıkıldıkça, gerçekten canım sıkılıyor ne yapayım şarkı yapayım haline geldik artık. Ve o şarkılar bir poşetin içinde, bir paketin içinde duruyorlar. Tamamlanmamış şekilde. Kimisi demo, kimisi kayda alınmamış, kimisinin mixi yapılmamış şekilde. Daha bir, bir albümlük daha da şarkı var hazırda bekleyen. Dedim ki artık bir solo albüm çıkartmam lazım. Çünkü son bütün projelerim işte Murat abiyle bir ortak proje yapıyoruz Bizon Murat'la. Farazi ile öyle oldu, onunla öyle oldu falan. Bir baktım neler var elimde diye. Baktım yani dünya kadar şarkı var. Bunların hepsini tek sefere çıkartamam. Bunların kendi içine alıp, dinleyip, düşünüp, üzerine ta- tartıp, e, eğip, biçip bir albüm hissiyatı yaratacak olanlarını seçtim. Ve üzerlerine bir iki şarkı daha ekledim. O klip parçası Hayattayız en son yaptığım parça örneğin. Ee, albüm yapmak zor ama neden güzel? Çünkü bir albümle aslında kendini daha iyi ifade edebiliyorsun. Yani üslup, üslup daha güzel ortaya çıkıyor.
Bir dert var aslında orada.
Tek bir şarkıyla single işine ben de karşı değilim bu arada ama ben onu beceremiyorum. Çünkü single vermiyor istediğimi tek başına. Yarım kalmışlık hissi var bende. Tabii arada çıkartıyorum.
Yani albümde bir devamlılık da oluyor değil mi hocam? Mesela birinci şarkıdan onuncu şarkıya kadar.
Kesinlikle.
Şeyden söylüyorum, Bizon Murat'a ayrı geleceğim bu arada.
Tamam, anlaştık.
E, bu Metin Kemal Kahraman'ın bir albümü vardı. Saya Moru diye, biliyor musunuz bilmiyorum. Şahmaran'ın hikayesini anlatıyor.
Biliyorum. Biliyorum, evet.
Yani ben onun C D'sini de almıştım.
Yani o kadar muazzam bir şeydi ki yani ilk parçadan aslında o masalı, Şahmeran masalının son şarkısına kadar o kadar güzel anlatıyordu ki.
Ya bizim Sasori de aynı şekilde bir Sasori isimli kurgusal bir karakterin bir aydınlanma öyküsünü anlatıyorum. Ee, bütün albüm boyunca başından sonuna. Bunlar daha da zor işler.
Kesinlikle.
Bunlar daha da zor işler. Ama mesela artık albüm mixte yani inan ki bir hafta uyuyamadım. Gece üçte kalkıp mixçi arayıp Çağıl'ı, selamlar ona da, reverb'ü kapat, hallederiz kanka. Bilmem neyi kız, uyanıyorum işte bir falan yani çok zor bir süreç.
Zor zor.
Son kararı veriyor olmak zor. Hele hele bu bu konular, bu sefer öyle oldum.
Kararsız mısınız genelde? Değil mi? <laughs> O asıl zorlaştırıyor bir yerde.
O mu olsa bu mu olsa falan, tabii danıştığım çok kıymetli arkadaşlarım var. İşte K bir çok sağ olsun gece gündüz dinledi etti falan filan. Çağıl keza aynı şekilde tek başına bütün her şeyin kararını vererek yapılacak bir iş değil. Ben artık altı yedi tane ses mühendisinden rapor aldım biliyor musun? Şunu kız, şunu aç. O raporları karşılaştırdım. <laughs> Sanki hani yani milyon dolarlık bir iş olsa uğraş. Bir de öyle bir şey de yok. Ne, nasıl bir karşılık alacağını da bilmiyorsun. Belki de kimse aldı evet ama yani daha, daha da alınır gibi.
Ama karşılık alındı şu an. Daha da alınır da duruyor çünkü bir on günlük bir sürede
Tabii daha dinlemeyen çok daha arkadaşlarım bile var. Hani insanlar ayaküstü dinleyemiyorlar benim albümlerimi. Oturup bir zaman ayırıp ilk dinlemeyi yapmak istiyorlar. Bu da memnun edici bir şey. Yani şimdi e, albüm, bir sanatçının albümle, müzisyenin albümle ilerlemesi lazım bence. Single yapmaması anlamında değil. Ama hep bir albüm disiplini içinde olmak geliştiren de bir şey. O yüzden ben hep albümler yapmaya devam edeceğim.
dinleyici için de en azından e, öyle. Tabii evet.
Üslubu tam verebiliyorsun çünkü.
E, Bizon Murat dediğiniz nasıl bir şey olacak?
Hı.
Bu ileriki bir planlar da.
Bizim onunla şimdi bir tane şarkı yayınladık zaten. Ee, Sankim Kendi Fanfuf isimli. İki tane daha şarkı yaptık. Hazır onlar da. Hatta birini dedim abi albüme koyayım, yok dedi. <laughs> Olmaz dedi. Ee, ama tabii şey e, ortak albüm olarak başladığımız için onu bozdurtmadı aslında. Bir ortak E P planlıyoruz bakalım. Yani üç tane şarkı hazır. Birisi yayınlanmış halde. İkisi yayınlanmadı. Bir iki üç tane daha yapabilirsek.
Bir süresi var mı peki? Yoksa hani tam böyle içinize sinecek hazır olacak o zaman.
Yok. Evet.
Belki üç ay, belki bir yıl sonra belli değil.
Belki bir yıl sonra. Zaten en son bir beraber yaptığımız bir konserin kayıtlarından da bir albüm düşünüyor Murat abi. Konser albümü. Ama ben yarısında varım ya.
Murat abi zaten üretken.
Murat abi bu aralar üretken. <laughs> Evet.
Peki e, hocam şimdi sizi de bulmuşken e, biraz da aslında bu siyasetteki gelişmeleri de konuşmak lazım. Şimdi biz e, tabii bu kayda girdiğimiz onu da belirtelim. dört Şubat'ta kayda giriyoruz.
Evet. Evet.
Yani neden bunu söyleme gereksinimi duyuyoruz? Şimdi evet hocam biz geçen hafta neler yaşadık öyle.
Bir sürü şey olur, kaçırırız çıkana kadar. Evet.
İnanılmaz şeyler yani. Her, her saat bir şey oldu neredeyse.
Ha, hep bir şey yaşıyoruz bak. Hep bir şey yaşıyoruz.
Ve biz ona yetişmeye çalışıyoruz.
Evet.
O da enteresan bir şey.
Yani e, bak ben ilk turnemi yaptım hayatımda. Geçtiğimiz Ekim, Kasım gibi.
Bak ilk konserimin olduğundan bir gün önce kızın kafasını kesip attılar surlarda.
Evet.
İkinci konserimden bir gün, bak bunlar ben konserim var diye dikkatimi çeken, yakaladığım şeyler. Hani ne yazık ulan konser öncesi oldu falan diye düş.
Ne yazık.
Artık bunu düş, ben dahi bunu düşünüyorum artık yani. İşte bebek köpekleri gömmüşler Gebze'de.
Evet.
İkinci, üçüncü konsere gidiyoruz. Yeni Doğan çetesi çıktı. Bunlar iki üçün arayla olan konserler. Bir tanesine gidiyoruz. Ankara'ya, Ankara konserine, Ankara il sınırlarına girdik. Ankara terör saldırısı oldu.
Evet.
Biz oraya girmemizle.
TUSAŞ'taki.
Yani bak sadece konserlerime denk gelenler bunlar. Olaylar. Albüm çıkmadan önce de yangın oldu işte Bolu'da. Ya ben sadece kendi üretimimle ilgili olanları aklıma tutabiliyorum. Onlarla düşünsene matchliyorum. Hangi albüm işte Bolu'daki yangının olduğu albüm. Hangi konser işte Yeni Doğan Çetesi'nin çıktığı konser. Böyle bir şey olabilir mi ya?
İşte böyle bir şey yaşatıyorlar bize.
Böyle bir şey olabilir mi?
İşte böyle bir şey olamaz ama bize bu böyle bir şeyleri yaşatıyor.
İnanılmaz yani. Daha kaçırdığım neler vardır benim bu arada.
Ki kesinlikle katılıyorum size. Bizim için de o geçerli. Yani mesela ya X kişisiyle gündeme ilişkin bir şey konuşuyoruz.
Hangi gündem?
Ya işte bir gündem belirledik, yapıyoruz.
No, yani
Ya bunun mesela yayınlanma tarihi iki gün sonrası. Şimdi ben bir yerde panik yapmaya da başlıyorum. Ya şey, ya evet, çünkü iki güne bir şeyler değişecek.
o iki günde neler olacak kim bilir diyorsun.
Bizim konuştuğumuz şeyler de çok önemli. Yaşanan şeyler de çok önemli. Yani mesleki olarak çok geri olacak artık onun yayınlandığı zaman.
Evet. Evet.
Ama artık yani onları da artık unutmaya başladık, şey yapmaya başladık. Geçen hafta da öyle bir şey.
Kanıks, kanıksadık yani, yalan değil.
Kanıksadık aslında. E, nasıl değişir bilmiyorum. E, ama şunu çok sormak istiyorum. Yorumunuzu da merak ediyorum. Yani çok enteresan. Melisa Sözen'i e, geçen günlerde ifade vermiş Melisa Sözen oyuncu.
Hı hı. Hı hı.
iki bin on beş iki bin on altıda Fransız yapımı bir dizide Y P G'li, Y P J'li bir karakteri canlandırıyor. Ee, tabii bir süre önce, birkaç ay önce hatırlar mısınız bilmiyorum. Sosyal medyadan hedef de gösterildi ya bu kadın terörist vesaire <laughs> dendi.
Ya ben geçenlerde bir açıklamasını, mahkemede verdiği açıklamayı okudum ama konuya hakim olmamıştı.
Ahmaklık falan demişti.
Şimdi şimdi anladım ne olduğunu.
Evet, bu ifade verdiği şimdi ortaya çıkıyor. Yani şu diziden kaynaklı ifade vermesi.
Hmm.
Şimdi insanlar da doğal olarak şeyi söylüyor. Ya diyor ya biz Çukur dizisini izliyorduk da her gün beş kişi ölüyordu orada. Birisi de diyor ki işte Kanuni Sultan Süleyman'ı da <laughs> Mustafa'yı öldürtmekten yargılarlar. Halit Ergenç'e gönderme yapıyorlar oradan. Yani işin absürtlüğü şu ya, insanlar oynadığı karakterlerden kaynaklı ifade vermek zorunda kalıyor.
Ya şöyle, ortada bir, bir, bir zümrenin işine gelen bir düşmanlık var. Eğer bu düşmanlığı şayet besleyecekse, bu düşmanlık duygusunu körükleyecekse, yani falından, sakızdan çıkan faldan bile yargılayabilirler. Bunu bir mantık çerçevesine oturtmak zorunda değiller. Bunu bir kere kabul etmemiz lazım.
Belki bizim de ondan vazgeçmemiz lazım.
Yani bizim bu düşmanlığa karşı ne yapabiliriz? Bu altı boş düşmanlığı nasıl e, değiştirebiliriz'e bakmamız lazım. Diziden de alırlar. Bak öyle olduğunu bilmiyordum. İnan samimi söylüyorum.
Filmden de alırlar, rüyasında gördüğünden de alırlar. Yani burada söz konusu süreç neden e, alt başlığına baktığın zaman, çünkü çok faydalı bir düşmanlık var. Topluma sirayet etmiş. Ve bunu, bu düşmanlığı ortadan kaldırmak yerine körüklemeye çalışan bir e, durum var.
Hakim olmak istiyor.
Çünkü o düşmanlık faydalı bazı kişiler için. Ben anlattığın üzere durumu böyle okudum. Yani ama bilgim olan bir konu değil.
Peki bu kültürel hegemonya tartışmaları vesaire de dönmüştü hatırlarsınız.
Evet.
Bu Ayşe Barım, menajer Ayşe Barım meselesinden sonra tabii tekelleşme olarak ilk başladı mesele.
Evet. Evet.
Daha sonra mesele çok farklı yerlere gitti. Gezi'den kadını tutuklu.
Onu da anlayamadım ben ne oldu.
Ya biz tekelleşmeyi mesela konuşmayı çok istiyorduk.
Hmm.
Şimdi neyi konuşacağız ki tekelleşmeyi vesaire? Kalmadı. Kadını Gezi'den aldılar, tutukladılar.
Tutukladılar.
Osman Kavala ile aynı pakete koydular. Kabaca söylüyorum.
Evet.
Bir, bir torbaya koydular ve bir anda farklı bir şey oldu.
Can Atalay da oradan değil mi?
Tabii Can Atalay da Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili Can Atalay da oradan üç yıldır tutuklu.
Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Yani mesela bu bir, bir şey mi yaratmaya çalışıyorlar hocam? Bir bu yani kurum, o belli ki değişmeyen bir şeyler var Türkiye'de kültürel alanda.
Yani ya ekonomik olarak artık ele geçirilmiş bir güç var. Ama bu herifler Gramsci'yi senden benden iyi okuyorlar belli ki yani.
<laughs> Değil mi?
Ya da Lenin'in legalite istismarını bizden iyi biliyorlar. Kültürel hegemonyayı, neo-Marksizmi çok iyi biliyorlar ki tesadüfen olmuş şeyler değil yani. Ama yani anlayamıyorum. Bu işin sonu nereye çıkar onu anlayamıyorum. Ben de senin gibi düşünüyorum. Yani sonuçta çok ciddi bir propaganda e, aygıtı var e, ve bu aygıt halk sevdiği insanları görmek ister tele ekranda ve sen e, propagandanı onların sevdiği insanlarla göstermek istersin. Fakat bu insanlar ben bu propagandanın bir parçası olmayacağım dediği noktada başka bir yöntem.
<laughs> Deniyorlar.
De, böyle anlıyorum herhalde konuyu ama beni aşan konular.
Ben de biraz öyle düşünüyorum.
Çok o oyunculuk şeyine hakim değilim. Tanımıyorum bile birçok oyuncuyu yeni çıkanlardan.
Peki hocam yavaş yavaş sonuna geliyoruz programın.
Olur, olur.
Şimdi e, konserleriniz olacak.
Hı hı.
E, hangi tarihte, nerede konserler, onları sizden de duyalım.
Bu Başkası albümünün konseri yirmi üç Şubat'ta Beyoğlu Holistone, Holistone Beyoğlu'nda, Fitaş Pasajı'nda. Ee, beklerim.
Geleceğim.
Tamam, harika.
<laughs> Mutlaka.
Sonra Mart sonunda yine o taraflarda bu sefer Yeraltı Sakinleri Orkestrası'yla albümü ilk kez çalacağız. Şimdi ben şarkıların iki, her şarkının iki versiyonu var bende. Bir altyapı üzerine bir de orkestrayla çaldığım versiyonları var. İki farklı sound oluyor. O yüzden iki lansmanı olacak gibi albümün. İzmir, Ankara falan henüz onlara odaklanamadım işte. Bu hastalıklarla uğraşıyordum, söylemiştim ya, sağ olun.
Çok geçmiş olsun bu arada.
Ee, bu sene biraz daha az konser yapacağım ama. Bu sene çok konser yapmayacağım. Öyle planlıyorum.
Peki. Hocam çok teşekkür ederim ya.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdınız, buraya geldiniz, bu sohbeti, imkanı bize tanıdığınız için.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
<laughs> Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çağrı Sinci ile birlikteydik Mevzu Derin'de. Ee, haftaya başka bir bölümde başka bir konukla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.